Aga beni bekle diyorum. Emoş! İyi misin Emoş? Beni bekle diyorum Emoş. Emoş iki saattir beni bekle diyorum. Yakıştı mı sana Emoş? Allah'ım ya. Emoş'a bakın arkadaşlar. Arkadaşlar.
Sen şuraya geç istersen. Çünkü bu çok şey ya.
Yok ben bu. Belki ben köyde video çekebilirim. O şey de var.
Sen köyde e, short çek, şey çek bence.
Ne?
Normal bir uzun halli videolar var ya.
Ha tamam çekeyim. Azıcık şey vereyim şarkımızda. Onun adı Muslera'dır. Bütün golleri kurtaran Muslera, Muslera, Muslera.
Hadi.
Bu kadar verebilirim. Gösterer göreyim. Artık yapamıyoruz çok. Hepsini veremiyoruz bir videoda.
Artık her gün her gün kaç video gelecekmiş?
<laughs> İki.
Şimdi bence üç ay.
Niye?
Hiç.
Niye?
Belki daha çok izlenmek.
Lan ben seni çekemiyorum. <laughs>
Sen beni mi çekemiyor?
Evet.
Nasıl lan?
<laughs>
O zaman beni çekemiyorsan belki besmele çek, belki imana gelirsin.
Aga Yusuf Yusuf Zeytin T V'ye abone olmayı unutmayın. Bir de Yusuf diye bir kişi var. O da benim amcam. Bu değil tabii ki de amcam bu değil. <laughs> Ama çok güzel kalpli, iyi kalpli.
Oğlum sen şöyle mi yapıyorsun? Arkadaşlar iki saniyelik el bırakma.
Ben yapayım mı en kolayı?
Ben bırakamıyorum çünkü bu koltuk bak gidiyor lan. İzle. Bak koltuk oynuyor yerimde.
<laughs> Tamam geri dönüyor.
Bak iki elimle bıraktığımda direkt gidiyor.
Tamam geri dönüyor. Evet geri dönüyoruz. Ama bu rüzgarda video çekilme güzel mi? Yeniden yemeyiz inşallah.
İnşallah arkadaşlar burayı göstereyim. Buraya kadar gidiyor işte.
Bir dakika zoom atıyorum. Yaklaştırıyorum.
Çok fazla yakınlaşır. Evet arkadaşlar. Arabayı görüyorsunuz. Sanki
E, Yeşilköy Yeşilköy'de de bir şey oldu.
Hadi gidiyoruz, let's go.
Bu rüzgar yüzünden hortum çıktı.
Abi dün var ya sen biliyor musun? Aynen dünkü o rüzgarlı havadan dolayı bizim bir tane ağacımız kırıldı.
Abo.
Yemin ederim yedi tane de cam kırıldı.
Oo.
Yemin ederim.
Bizim camlar da otomatik açılıyor. <laughs> Ben iki elimi bırakayım mı? Ama sana vereceğim. Yol bittiğinde.
Bilmem ben ben düşürebilirim. Çünkü sendeki o tecrübe yok.
Ben de var bak.
Ben bir de senin ben sen daha iyi çekebilirsin. Oha mı? Nasıl lan? İki elimi bırakamıyorum. Oğlum hala beni çekebiliyor lan.
Yavaşlayayım. Tamam, bu da sana veriyorum. Oh erkek ya.
Keşke Doruk da olsa olsa.
Evet de çocuk çok kötü hasta ya.
Oğlum Doruk olsa bu işi batırırdı net.
Öyle demeyelim de ya.
Yok oğlum ya gerçekten bak git diyorum gitmiyor. Topa vurma diyorum illa vuruyor. Mecburen ne yapacağız ama yine de arkadaşımız.
Ama çocuk da iyi kalpli ha.
İyi kalpli.
Hı hı.
Ergen misin? <laughs> Neyse boş ver.
<laughs> Tamam al.
Bilmiyorum.
Beni çek bir de. Bir dakika. Geliyorum. Arkadaşlar şimdi videoyu keselim. Ee, çünkü çok...
Fazla dakika oldu.
Evet.
Hatta şu an arkadaşlar dört dakikayı geçti bile. Ondan dolayı let's.